Çok kolay ama bir o kadar lezzetli çorbama da başlamak istiyorum. Peki neydi o? Nefis bir köy çorbası yapacağız. Hadi onun da malzemeleri gelsin. Köy çorbasının malzemeleri neler? Yeşil mercimeğim bir su bardağı, pirincim, bulgurum eşit ölçüde 3/1 oranında kadar. Bir tane soğanım, salçam ve tereyağım var. Bunu da opsiyonel olarak ben ekliyorum. Tarifinde yok, o yüzden listeye yansımadı. Ama eğer evinizde varsa bir su bardağı da domates rendesi ekleyin. Çorba yapıyorsak peki kahraman ne oluyordu? Kesinlikle bol ilikli kemik suyu. İlk olarak birazcık mercimeklerimi haşlamam gerekiyor. Birazcık dedim. Çünkü mercimekler bulgurla, pirinçle de pişeceği için çok fazla değil. Bir 5-6 dakika haşlayacağım ki son anda hepsi eşit dirilikte olsun. Mercimeklerime biraz su ekledim ve kapağını kapatıyorum. Pirinçlerin altını kısıyorum. Ve şimdi çorba tenceremin altını yakıyorum. Biraz ısınsın, içine zeytinyağı ekleyeceğim. Soğanlarımı ve sarımsaklarımı güzelce soteleyeceğim. Şöyle bir yandan da sütüme bakıyorum. Birazcık daha vakti var. Bu arada tencerem ısındı. Hemen içine zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarımın üzerine tabii ki 2 diş sarımsağım var. Sarımsağımı da ekledim. Soğanlarım pembeleşirken ve mercimeğim de hafif hafif kaynarken bulgurumu ve pirincimi yıkıyorum. Soğanlarım güzelce pembeleşti. Şu ana kadar hiçbir baharat eklemedim. İçine salçamı ilave ediyorum. Salçamı da ilave ettim. Güzelce kavuruyorum. Şimdi sırada yıkadığım pirinçlerim ve bulgurlarım var. Bugün ocağımı böyle idareli kullanmam gerekiyor. Çünkü tencerelerim için oldukça yere ihtiyacım var. Bunlar kavrulurken de hızlıca mercimeklerimi süzeceğim. Size göstermek istiyorum. Çok fazla pişirmedim. Buradaki asıl amacım mercimeklerin bu kara suyundan kurtulmak. Hafif haşladığım mercimeklerimi tekrar yıkadım ve tencereme gönderiyorum. Şu ana kadar hiçbir baharat, tuz da eklememiştim. İçine dolu dolu 3 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Biraz karabiber ve tabii ki kırmızı toz biber.
Güzelce tekrar karıştırıyorum. Ve üstüne opsiyonel olan domates rendemi ekliyorum. Tekrar karıştırdım. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Sosu içinde de hazırlayabilirsiniz. Dışarıda da canınız nasıl istiyorsa. Ben şu an dışarıda hazırlamayı tercih ettim. Hemen bir yemek kaşığı tereyağını da içine alalım. Bunu da aradan çıkartalım. Şimdi benim neyim var? Bu çok sevdiğim iliklerim. Şöyle size göstereyim. Sadece çok büyük olanları parçalayacağım. Bu çorbaya bazıları kıyma koyar, bazıları et koyar. Eğer bundan varsa hiçbirisine gerek yok. Çok ufalamayın böyle, azıcık büyük büyük olsun. Şimdi bu da içine gidiyor. Sosumun içine şöyle koca bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekledim ve tabii ki nane. Birazcık yakın, çok fazla olmasın. O zaman da böyle yanık tadı gelir size. Bu arada pirinçlerim de olmak üzere. Hemen çorbamın içine mis gibi kemik suyumu da ilave ediyorum. Ocağın altını da açalım. Kaynayınca kısacağız. Güzel bir karıştıralım. Sosumuz da hazır. Onu da kapattım. Kaynadığı anda ben sosu dökeceğim. Sostaki baharatlar o mis gibi tereyağı ile de pişsin istiyorum. Şöyle de size göstereyim. İliklerin nasıl et gibi durduğunu görün. Çorbam da kaynadı. Ocağın altını kısalım. Şöyle bir karıştıralım. Bu arada çorbam da oldu olacak. Ben siz görmeden sosunu dökmek istemedim. Şimdi hemen onu da ilave edeceğim. Şöyle bir kıvamını görün istiyorum. Tam böyle adına yakışır mis gibi köy çorbası oldu. Hemen sosumu da ilave ediyorum. Bununla kaynasın. Bu çok güzel oluyor çünkü bu şekilde kaynadığında. Biraz da suyundan alalım şöyle. Güzelce karıştırıyorum. Ocağın altı kısıkta birkaç dakika daha kaynadığı anda tamamdır. Servise başlamak istiyorum. Ve köy çorbam hazır. Çok lezzetli. Böyle ana yemek gibi şöyle kıvamında bir görün lütfen. Yine servis yaparken mutlaka bir karıştırın. Çorbam hazır. Bol bol da ilikli.